Merhaba yavrular. Bugünkü dersimiz basınç konusu olacak. Basınca bir giriş yapacağız. Katı basıncı, sonraki derslerimizde de e, sıvı basıncı ve gaz basıncı diye ilerleyeceğiz. Şimdi öncelikle bakalım. Tanımlar önemli çünkü bazı sorularda tanım bilgisi içeren sorularımız önümüze gelebiliyor. O yüzden tanımlar önemli. Hemen üzerinden geçelim. Yüzeye dik uygulanan kuvvetin büyüklüğüne ne diyoruz? Basınç kuvveti. Basınç kuvveti. Bu kuvvetin birim yüzeye düşen payına, yani birim yüzeye dik uygulanan kuvvetin büyüklüğüne de basınç diyoruz. Anlaştık mı? Bir daha söyleyelim. Yüzeye dik etki eden kuvvete basınç kuvveti, bu kuvvetin birim yüzeye düşen payına da basınç diyoruz. Yani bizim kuvvet bölü yüzey alanı büyüklüğümüz basınç olmuş olacak. Buradaki F kuvvetin büyüklüğü, o yüzden basınç için skaler büyüklük diyoruz çocuklar. Burada kuvvetin büyüklüğünü kullanıyoruz. Kuvvetin vektörel anlamda olan karşılığını kullanmıyoruz. Kuvvetin birimi ama yine Newton. Eğer yüzey alanı birimini metrekare alırsak basınç birimimiz ne gelir buradan? Pascal gelir. Şöyle P A diye yazacağım. Tamam. O yüzden diyoruz ki kuvvetin büyüklüğünü kullandığımız için basınç nedir? Vektörel büyüklük değil, skaler büyüklüktür. Bakalım burada şimdi e, basıncın birim tüm yüzeye etki eden kuvvete basınç kuvveti olduğunu söylemiştik. Şimdi burada basınç kuvveti bulma yöntemlerini kullanacağız. Yüzeye dik etki eden kuvvetlerden basınç kuvvetini bulacağız. Mesela bu şekilde yüzeyde kendi kendine oturan bir cisim için nedir cismin ağırlığı? Aşağıya doğrudur. Yüzeye dik etki eden budur. Ağırlık neydi? Önceki derslerimizden hatırlayalım. M çarpı G idi. O halde diyorsun ki öğretmenim burada yüzeye dik etki eden kuvvet, yani basınç kuvveti cismin ağırlığı kadardır. Bu bir. İkincisi, burada bakın cisme uygulanan bir dik kuvvet var. F üssü kuvveti. Cismin ağırlığı yine kendi aşağıya doğru M G'si de var. Onu da bir yazalım. Burada basınç kuvvetini yazarken diyeceğiz ki, basınç kuvvetini yazarken yüzeye dik etki eden iki kuvvet var burada. Birisi F üssü kuvveti, birisi cismin ağırlığı G. Neden? Çünkü buraya bir not yazmak istiyorum. Bu önemli. Katılar kendilerine uygulanan kuvveti aynı büyüklükte ve doğrultuda iletirler. Yazalım buraya. Katılar, katılar kendilerine uygulanan kuvveti kendilerine uygulanan kuvveti aynı büyüklükte ve doğrultuda iletirler.
O zaman ne anladık buradan? E, yüzeye dik etkeden kuvvet, bu katı bir madde, şu madde yukarıdan uygulanan F üssü aynen aşağıya ilettiği için diyorsun ki yüzeye dik uygulanan iki tane kuvvet vardır. O yüzden burada bizim basınç kuvvetimiz nedir dersek F artı G kadardır diyoruz. Şimdi buraya bakalım. Cismin ağırlığı aşağıya doğru yine G burada duruyor. Ne yaptık? Yukarıya doğru bir miktar F üssü kuvveti uygularsak yüzeye uygulanan kuvveti azaltmış olduk. Ne kadar? Ağırlıktan F üssü kadar azaltmış olduk. Diyorum ki o halde buradaki basınç kuvveti de G eksi F üssü kadardır. Gelelim buraya. Yan duvara bir cisim bu şekilde serbest bıraktığınızda aşağıya doğru ağırlığı olduğu için bu burada durmaz. Kayar düşer. Kaymasın diye ne yapıyoruz? Tepesinden bir kuvvet uyguluyoruz. Buna F üssü kuvveti diyelim. İşte katı cisim bu kuvveti aynen yüzeye ilettiği için diyorsunuz ki çocuklar basınç bu yüzeyde oluşur. Çünkü cisim bu yüzeyde ve buradaki basınç kuvveti içinde ne diyeceğiz? F üssü diyeceğiz. Ağırlığın olaya hiçbir etkisi yok burada. Şimdi sizinle tek tek bir de basınçları bulalım. Basınç kuvvetlerini bulduk. Hemen basınçları da bulalım. Diyeceksin ki o zaman buradaki basınç, madem basıncın genel tanımı neydi? Basınç kuvveti bölü yüzey alanıydı. E buradaki basınç kuvveti ağırlığa eşitse ağırlık bölü yüzey alanı olacak. Buradaki basınç kuvveti F üssü artı G ise bunların ikisinin toplamı bölü yüzey alanı olacak. Buradaki basınç kuvveti, basıncı yazarken de basınç kuvvetimiz G eksi F üssü bölü yüzey alanı olmuş olacak. Burada da benzer şekilde yüzeye dik etkeden kuvvet bu olduğu için F üssü bölü S diyorum. Evet. Şimdi diğer sayfamıza bakalım ne var. Burada günlük hayattan örnekler var çocuklar. Bunlar yorum sorularında çünkü önümüze çıkacak. Bize diyor ki işte şu aşağıdakilerden hangisi basınçın yüzey alanı ile ilişkisiyle alakalıdır gibi gibi gibi. Bu tarz örnekler e, önümüze çıkabiliyor. Hemen bir bakalım neler var neler yok diye bir inceleyelim. Bir kere bu klasik bir örnektir. Ördekle tavuğu her zaman örnek veririz. Burada horoz vermiş. Ördekle horozu her zaman örnek veriyoruz. Ne diyoruz? İkisinde üç aşağı beş yukarı kiloları aynıdır. Ama işte çamurlu bir yerde yürüdüklerini düşünürseniz e, horozun ayak izleri çok belli olur. Ama ördeğinki o kadar belli olmaz. Neden? Çünkü bakın ördeğin ayaklarının arasında perdeler vardır. Dolayısıyla buradaki basıncı yazarken F bölü S'de ikisinin ağırlığı ortalama aynı iken yüzey alanı büyük olan budur. Çünkü ayaklarının arasında perdeler var. Basıncı daha azdır. Yürürken izini belli etmez. Benzer şekilde burada futbolda kramponlar nedir? Şöyle e, halı saha, e, halı saha diyorum. Normal çim sahada özellikle bu şekilde tırtıklar vardır ki basınç fazla olsun, futbolcular kaymasın, yere sağlam basmış olsunlar. Bu tırtıkların anlamı yüzey alanını küçültmek için, basıncı artırmak için. Buraya bakalım.
Benzer iki tane ayakkabı, spor ayakkabı giydik. Bir de topuklu ayakkabı giydiğimizi düşünelim. Aynı kişi iki ayakkabıyı giyerse burada çamurlu bir yerde rahat yürürken, çünkü basınç az olmuş oldu, yüzey alanı büyük. Burada çamurlu bir yerde yürümek çok zordur çünkü topuğu sürekli batar. Çünkü buradaki basınç nedir? Büyüktür, yüzey alanı küçük olduğu için. Buraya bakalım. Balona bir tane çivi batırdığınızda balon patlarken bu şekilde bir çivi yatağın üzerine balonu bastırdığınızda balon patlamayacak. Çünkü neden? Bir sürü çivi temas ettiği için yüzey alanını büyüttüm. Basıncı ne yapmış oldum? Küçültmüş oldum. Şimdi buraya bakalım. Homojen yapılı cismi şekil birden ikinci şekle getiriyorsak basınç kuvveti, basınç ve potansiyel enerjisi nasıl değişir? Şimdi potansiyel enerji ne? Bunu dokuzuncu sınıftan hatırlıyoruz. Hatırlama, hatırlamayanlar bizim dokuzuncu sınıf videolarımızı dinleyebilirler. Şimdi buraya bakalım. Birincisi, basınç kuvveti neydi? Yüzeye dik etki eden kuvvetti. Bizim cismimiz burada şekil birde dururken yüzeye dik etki eden kuvvet nedir? Cismin ağırlığıdır. Cismi ters çevirdiğiniz zaman e, zemine dik etki eden kuvvet değişmedi ki çocuklar. O zaman ne oldu? Burada ağırlık değişmediyse basınç kuvveti ne yapacak? Değişmeyecek. Aynı kalacak. Çünkü ikisinin cismin ağırlığı kadar. Basınç neydi? Basınç kuvveti bölü yüzey alanıydı. Burada basınç kuvveti cismin ağırlığı bölü yüzey alanı diyorum. E ne yaptı bizim cismi? Biz taklattırdık, ters çevirdik. Ters çevirdiğimizde bakın buradaki yüzey alanı küçük, buradaki yüzey alanı büyük. O halde diyorsun ki yüzey alanı artarsa basınç ne yapar? Azalır. Bunu da bulduk. Gelelim enerjiye. Enerji ile ilgili önceki dersleri dinleyin detaylı bilgi için ama şöyle küçük bir hatırlatma yapayım size. M G H'tı potansiyel enerji. Potansiyel enerjideki M G H'taki H cismin ağırlık merkezinin yerden yüksekliğiydi. Çocuklar M G ağırlık, bakın her iki şekilde M G değişmedi. Burada potansiyel enerjiyi belirleyecek şey cismin ağırlık merkezinin yerden yüksekliği olacak. Peki bakalım bizim şeklimizin üst tarafı geniş, alt tarafı darsa ağırlık merkezi üst tarafa daha yakındır. Alt tarafı üst tarafa daha yakınsa, yani şu geniş olan tarafa daha yakınsa burada da burada olmuş olacak. Yani bakın yerden yükseklik büyük, yerden yükseklik küçük. H'ı azalttıysak potansiyel enerji ne yapmış oluruz? Arttırmış oluruz. Basınç kuvveti değişmedi dedik. Basınç azaldı ve potansiyel enerji ne yapmış oldu? Artmış oldu. Devam edelim. Boyutları aynı olan X, Y cisimlerinin ağırlıkları sırasıyla iki G ve G'dir. Buna göre X'in Y'ye yaptığı basınç P bir, Ee, yere yapılan basınç P iki. Şimdi X'in Y'ye yaptığı basınç dediğinde çocuklar X'in taban alanı totalde iki S olabilir. Hani geometrik şekilleri boyutları aynı ya. Bunun taban alanı iki S ise bunun taban alanı da iki S. Ama bunun taban alanının iki S olması beni ilgilendirmiyor. Beni ilgilendiren kısım şurada temas eden bölüm. Temas eden bölüm ne kadar? Y'nin üstü kadar, yani S kadar. O halde X'in buraya uygulanan ağırlığı X'in kendi ağırlığı kadar, temas eden yüzey S kadar. Yani diyorum ki ben P bir yazarken X'in Y'ye yaptığı basıncı yazarken X'in ağırlığı o yüzeye uygulanan kuvvettir. O yüzeyin alanı S'dir. Bu tamam. Şimdi gelelim P ikiye. Yere yapılan toplam basınç. Yere yapılan toplam basıncı bulurken yere uygulanan toplam ağırlık lazım. X'in ağırlığı Y tarafından aynen yere iletildiğine göre o halde diyorum ki yere uygulanan basıncı bulurken X'in ağırlığı artı Y'nin ağırlığı bölü tabanla temas eden yüzey alanı demem gerekir. Tamam. Şimdi her şeyi yerine yazalım. Önce P iki bulacağım. Kalemin rengi değiştirmeden. X'in ağırlığı yerine iki G yazıyorum. Y'nin ağırlığı yerine bir G yazıyorum. Bölü iki S. Buradan üç G bölü iki S gelmiş oldu. Şimdi diğerine bakıyorum hemen. Buradan P ikiyi yazarsak ne demiştik? X'in ağırlığı şurada iki G. Taban alanı S'ydi. E oran, buna da P iki yazdım, buna da P iki yazdım. Şu P bir tabii ki de. P bir bölü P ikiyi soruyordu. Hemen bulalım P bir bölü P ikiyi. P bir bölü P iki eşittir. Birinciyi aynen yazıyorum. İkinciyi de ters çevirip çarpıyorum. Ne olacak buradan? Şu G'ler sadeleşecek ve bu S'ler de sadeleşecek. Üst taraf iki ile ikiyi çarparsanız dört olur. Alt tarafta ne olur? üç olmuş olur. Evet. Hemen bir sonraki. Bu arada soruları çözerken kuralımız neydi hatırlayalım. Videoyu durduruyoruz. Soruyu bir çözüyoruz. Ondan sonra cevabı, soru çözümümüzü kontrol ediyoruz. Doğru mu yaptık, yanlış mı yaptık? Başlıyorum. Diyor ki şekildeki tuğlalar özdeştir. Çocuklar her birinin ağırlığına G diyelim sizin. Hepsi özdeş ya. Bir tanesinin ağırlığı G olmuş olsun. Hepsininki G demektir. Yere uyguladıkları basınç kuvvetlerini. Ha, şimdi bakın basınç demiyor. Hemen yüzey alanına bakıp atlamıyoruz. Çünkü bize neyi soruyor? Basınç kuvvetlerini soruyor. E, basınç kuvvetlerini soruyorsa yere uygulanan toplam kuvveti bulacağım. E, burada toplam kuvvet iki tane tuğla olduğu için toplam iki G'dir. E, burada da iki tane tuğla var. E, bu da iki G'dir. Burada da toplam iki tane tuğla var. Bu da iki G'dir. O halde her üç şekilde de yere uygulanan toplam kuvvetler birbirine eşit olduğuna göre basınç kuvvetleri de birbirine nedir? Eşittir. E, basınç sorsaydı ne yapardık? Bunların yüzey alanları büyük, daha küçük basınç yapar ve eşittir. İşte burada ne derdik? Yüzey alanı küçük, o zaman basınç da daha büyük derdik ama bize basıncı sor, basınç kuvvetini sormuş.
Geldik buraya. Düzgün geometrik şekil deyince aklımıza ne gelecek? Çocuklar hacmini, hacmini taban alanı çarpı yükseklik olarak buluyorsanız bir cismin hacmini taban alanı çarpı yükseklik yazamadım. Buluyorsanız buna düzgün geometrik şekil diyoruz. Nedir mesela bunlar? İşte silindir, hacmi taban alanı çarpı yüksekliktir. E, dikdörtgenler prizması, şöyle çizelim. Bir tane dikdörtgenler prizması çizelim. Ondan sonra küp, küp, hacmi taban alanı çarpı yükseklikte bulunur. Ee, sonra başka üçgen prizma, şöyle güzel güzel çizmeye çalışayım. Ondan sonra bunların hepsi taban alanı çarpı yükseklikte bulunuyor. Ama bir koninin hacmi taban alanı çarpı yükseklikte bulunmaz. Kürenin hacmi taban alanı çarpı yükseklikte bulunmaz. Piramidin hacmi, piramit çizemeyeceğim buraya. Bakayım çizebilecek miyim? Şöyle bir şeyler herhalde. Ne yapacağım? Piramidin hacmi taban alanı çarpı yükseklikte bulunmaz. Diyeceğim ki ha, o zaman sadece bu cisimler için konuşuyor şimdi Ahsen Hoca. Şimdi burada zemine dik etki eden kuvvet cismin ağırlığıysa basıncı yazarken diyorum ki basınç kuvveti G kadardır. Çünkü başka kuvvet yok. Bölü yüzey alanı. Ağırlık için ne yazabiliyorduk çocuklar? M çarpı G yazabiliyorduk. Bunu da biliyoruz. Bunu da yazdım. Şimdi siz şunu biliyor olmalısınız. Biz burada kütle yerine kütle yerine öz kütle çarpı hacim yazabiliyorum. Şunun yerine. Bak bunun yerine öz kütle çarpı hacim yazabiliyorum. E, G burada durmaya devam etsin. Bunu kütle yerine yazdım. Bölü S de duruyor. Siz şunu da biliyorsunuz. Biliyor olmamız lazım. Neydi? Hacim için bak taban alanı çarpı yükseklik yazabiliyordum. Hemen bunu da yazayım. Kütle, öz kütleye dokunmuyorum. G'ye de dokunmuyorum. S'ye de dokunmuyorum. Ama hacim için taban alanı çarpı yükseklik yazabilirim. Taban alanı ne? S. Yükseklik ne? H. E ne oldu buradan yavrular? Şimdi bakın. S'ler sadeleşti. Ne kaldı? H kaldı. D çarpı G kaldı. O zaman şunu söyleyebilirsiniz bundan sonra. Hacmini bir cismin taban alanı çarpı yükseklik olarak buluyorsak eğer, o halde basıncını H çarpı D çarpı G ile bulabiliriz. İlla G bölü S yapmak zorunda değiliz. Bu bize ne yapacak? Zaman kazandıracak. Bazı sorularda bize zaman kazandıracak bir yöntemdir. Haberiniz ola diyorum ve bunu da ne yapıyorum? Geçiyorum. Şimdi bakalım. Bu bilgiden yola çıkarak şöyle başka bir bilgi vereceğim. Bu da bizim işimize yarayacak. Şimdi Homojen yapılı, yine homojen. Homojen yapılı, düzgün geometrik bir şekil. Ben bu şekilde çizdim ama siz bunu şöyle hayal edin. Bu işte bir dikdörtgenler prizması mesela. Şöyle. Üç boyutlu hayal edin. Oldu mu? Böyle bir cisim bu. Şöyle güzelce çizeyim. Pıt pıt pıt, pıt pıt pıt. Tamam. Şimdi siz bunu bu homojen yapılı olduğuna göre diyorum ki yüksekliği H olsun bunun. H yüksekliğinde. Buradaki basınç nedir dersem şuna P bir diyelim. Dersin ki öğretmenim bunun yüksekliği H, öz kütlesi D çarpı G. Bunun basıncı bu. E ben tuttum bunu düzgün bir şekilde böldüm. Yani her bir parça şöyle, her bir parçayı kendi içinde düzgün geometrik şekil yaptım. Bu başka bir düzgün geometrik şekil. Hepsi başka düzgün geometrik şekiller. Şunu da şöyle şöyle yapayım. Ha. Tamam mı? Şimdi ne yaptım? Üç tane aynı şekilde hacmi taban alanı çarpı yükseklik olarak bulunan cisim buldum. E tek başına şunun basıncını bul dersem dersin ki e bunun yüksekliği değişmedi ki. H öz kütlesi değişmedi çarpı G. E şuna bakalım. E bununki ne? E bunun da yüksekliği değişmedi. Öz kütlesi de değişmedi. E bununki de aynı şekilde. E o zaman ne oldu? Siz bir cismi yukarıdan aşağıya düzgün bir şekilde bölüyorsanız basıncını ne yapmış oluyorsunuz? Değiştirmemiş oluyorsunuz. Şuna P sıfır diyeyim bari, şuna P bir demişim. Ne yapıyorsunuz? Değiştirmemiş oluyorsunuz. E hocam bunun ama şey oldu, ağırlığı azaldı. E çocuğum bunun ağırlığı azaldı da bunun ağırlığıyla orantılı yüzey alanı da azaldı. O yüzden her şekilde ne yapıyoruz? Basıncı diyoruz ki değişmemiştir. Üç şeklin basıncı aynıdır. Bu da aynı mantık. Bütün bir silindirken diyorsun ki basıncını ben bunun taban alanı H D G'den bulabilirim. Buraya geldiğimde şimdi bakın kalan bunun ağırlığını bulmak istiyorsan, hacmini bulmak istiyorsan şuradaki kalan alan çarpı yükseklik diyebilirsin. Yani burada yine taban alanı çarpı yükseklikten bulabileceğim için buradaki basınç için de H D G diyebilirim. E bu zaten birincinin aynısı. Dersin ki öğretmenim bu da H D G. Ne oldu? Yine değişmemiş oldu. Bu da bize sorularda lazım olacak bir bilgidir arkadaşlar. Gelelim buraya. Şimdi aynı maddeden yapılmış, tamam, yere yaptıkları basınçları karşılaştırın diyor. Şimdi bu soruda bakıyorum. Diyorum ki ha, şimdi bu katı basıncıysa ben bunu nereden yapmalıyım? F bölü S'den yapmam lazım. Güzel. Aynı maddeden yapıldığını biliyorum. E ne ağırlık biliyorum, ne yüzey alanı biliyorum. Bu S mi, bu S mi, bu üç S mi, beş S mi? Hiçbir bilgim yok. E ben bunu buradan yapamam ki. E ne diyeceğim o zaman? O zaman bize soru çözdürecek yıldızlı bilgiyi hatırlayacağız. O yıldızlı bilgide ne diyordu? Düzgün geometrik şekiller için basıncı H çarpı D çarpı G'den bulabilirsin diyordu. E bu silindirmiş. Bu da dikdörtgenler prizmasıymış. Bir silindir ve dikdörtgenler prizmasının hacmini ben H D G'den bulabiliyordum. Yani bunun basıncını H çarpı D çarpı G yazabilirim. Bu da düzgün geometrik şekil. Bunun basıncını da H çarpı D çarpı G diye yazabilirim. E bunları geçti zaten, bunu bulduk. E şimdi ortadaki elemana gelelim. Bu önemli. Bakın şimdi çocuklar. Bu kesik koni şöyle bir silindir olsaydı, şu pembeyle taradığım kadar bir silindir olsaydı, derdin ki öğretmenim bunun basıncı da, şuraya geleceğim. Derdin ki bunun basıncı da H çarpı D çarpı G derdin. Ama bu öyle bir pembeyle taradığım gibi değil. Yüzey alanı pembeyle taradığımın aynısı ama burada ağırlıklar fazla. Yani daha fazla ağırlığı şu H D G'yi taşıyan yüzeyle aynı şeyi taşıyor. O halde dersin ki buradaki basınç P iki basıncı H D G'den büyüktür. Bir daha söylüyorum. Pembeyle taradığım şekilde olsaydı basınç H D G olacaktı ama değil. Ne var? Yüzey alanı pembeyle benim hayali çizdiğim silindirle aynı kalmasına rağmen yanlardan fazladan ağırlık taşıyor. Fazladan ağırlık taşıyorsa bu ne yapacak? Basıncı arttıracak. O zaman H D G'den büyüktür diyoruz. Yani ne deriz? P bir ile P üç birbirine eşitmiş. P iki bunlardan daha büyükmüş. Evet, güzel bir soruydu. Devam edelim. Son sayfamız zaten çocuklar. Katı basıncı ile ilgili yine teorik sorularda önünüze çıkabilecek bir bilgi. E, piezoelektrik olayı bu nedir? E, özel kristal maddeler var. Bu kristal maddelerin üstüne basınç uygularsanız uçlar arasında potansiyel fark oluşuyor. Çat diye buraya bir ampermetre bağlarsanız, ampermetre demeyeyim, voltmetre bağlayayım. Bu voltmetre ne yapacak? Bunun uçlar arasındaki potansiyel farkı oluşturacak. E ne yaparsın? Minnak e, ampermetre bağlarsan da üzerinden akım geçirmiş olursun. Yani özel yapılı kristallerin üzerine basınç uyguladığımızda kristalin uçları arasında potansiyel fark oluşuyor ve pil gibi davranıyor. He, basınç ne kadar büyükse potansiyel fark o kadar büyüktür. E, o kadar çok akım elde edebilirsiniz diyebiliriz. Nerelerde kullanıyor bu kristaller? İşte bazı mikrofonlarda, hassas terazilerde, ondan sonra mikrofonlarda, çakmaklarda, böyle çevirmeli çakmaklardan bahsetmiyorum, gazlı çakmaklardan, e, havalı çakmaklardan bahsediyorum. E, bu çakmaklar işte kapı zillerinde falan falan falan. E, bu, bu tarz yerlerde piezoelektrik kristallerini e, kullanabiliyoruz. Bu arada piezo ne demekmiş? Sıkıştırmak, basınç uygulamak demekmiş. Zaten basınç uygulayarak elektrik üretiyoruz. Yani olayımız bu olmuş oluyor. Evet çocuklar, e, katı basıncını bitirmiş olduk. Ben şimdi bunu kapatıp hemen e, sıcağı sıcağına sıvı basıncı ile alakalı video çekeceğim sizlere. Haydi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.